Yerine getirdi, bazısı ise yerine getirmedi. Zaten İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela çölünde mazlum bir şekilde şehit edilmesinin, 6 aylık yavrusuna kadar katledilmesinin nedeni de Müslümanların vazifelerini bilmemesiydi. Vazifelerini bilseydiler, Ehl-i Beyt aleyhimusselam şehit olmazdı. Peygamber ailesi, peygamber evlatları şehit olmazdı, peygamber kızları esir olmazdı. Bugün de tarihten ibret alması gereken <clears throat> bizleriz, biz Müslümanlarız. Alacağımız ibret bizim geleceğimizi aydınlatacak. İmam Mehdi Aleyhisselam'a karşı bizim vazifelerimiz nedir? Ne yapmamız lazım? Büyük bir alime sordular, dediler ki, gafil olup olmadığımızı nereden anlayabiliriz? Her Müslümanın böyle bir tedirginliği olur. Acaba ben gafillerden miyim yoksa gafil olmayanlardan, gözü açık olanlardan mıyım? O büyük alim cevap olarak buyurdu ki, bir bak, eğer İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru çabuklaşsın diye bir şeyler yapıyorsan, demek ki gafillerden değilsin. Eğer İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru çabuklaşsın diye bir şey yapmıyorsan, bir hareket yok ise, müçtehit de olsan gafillerdensin. O zaman bizim vazifemiz var. Biz başıboş değiliz. Nasıl ki bizden önceki ümmetler başıboş değildi, onların da vazifeleri var idi ve bu vazifeyi yerine getirdiler veya getirmediler, bizim de aynı şekilde vazifelerimiz var. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu çabuklaştıracak olan veyahut da Allah göstermesin geciktirecek olan yine bizim amellerimizdir. Bizim yaptıklarımızdır.
Vazifelerimizden bir tanesi ilim öğrenmektir. İmam Aleyhisselam bizden ilim elde etmemizi ve hikmetle dolmamızı istemektedir. İnsan eğer cahil olursa Allah'ın dinine yardım edemez. Hatta ve hatta kısmi, kısmen alim olsa gene yardım edemez. İmam Hasan-ül Askeri aleyhisselam bir hadisinde buyuruyor ki, bir insan dini tam anlamıyla anlamadıkça, kavramadıkça dine yardım edemez. Yarım ilim sahibi insan yeri gelir dine en büyük darbeyi bile vurabilir. Cahil insanı zaten demiyorum, o attığı her adımda dine darbe vurabilir. O zaman bizim bir vazifemiz de ilim elde etmektir. Cahil kalmamaktır. Her alanda, her alanda. Sadece dini konularda da değil, aklınıza gelebilecek her türlü ilim dalında bizim yetişmemiz gerekir. İnsanlarımızın yetişmesi gerekir. Biz başkalarını değil de başkalarının bizi örnek alması gerekir. Bir Türkiye toplumu olarak neden biz Amerika'yı örnek alalım, onun teknolojisini örnek alalım? Biz gelişelim, Amerika bizi örnek alsın. Biz gelişelim, İngiltere bizi örnek alsın, Rusya bizi örnek alsın, Çin bizi örnek alsın. Müslümanlar olarak maalesef bu konuda geri kaldık. İlim ve bilim konusunda maalesef gerekenleri yapamadık. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bizden en önemli isteklerinden birisi bu, ilim elde edin. Bakın, ilgisi olduğu için bu örneği vereceğim. Adam gelip sana sorduğu zaman neden İmam Hüseyin Aleyhisselam'a gözyaşı döküyorsun dediği zaman en güzel şekilde, en açıklayıcı, aşikar edici bir şekilde, en ilmi bir şekilde buna cevap verebilmen lazım. Dededen, neneden duyduklarınla değil, İslami bir delili, bir subutu, bir kaynağı var ise ki var, onu ortaya sunabilmen gerekir.
Birisi gelip dediği zaman İmam Hüseyin'i siz öldürdünüz, siz de ağlıyorsunuz. Ne cevap vereceğini bilmen gerekir. Bakın, öncelikle bu sorunun kendisi bir cahil sorusudur. Bir cahil sorusudur. Neden? Çünkü bu soruyu soran insan daha şunun bilincinde değil. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yaşadığı dönemde henüz herhangi bir mezhep yoktu. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın şehadetinden neredeyse 100 sene sonra mezhepler ortaya çıktı. Yani İmam Hüseyin'i Şiiler öldürdü, Caferiler öldürdü gibi saçma sapan bir iddia zaten bir cahilin söyleyebileceği bir söz. Ama senin de buna ikna edici bir şekilde cevap verebilmen lazım. Tarihi bir bilgi gerekir. Bu bilgileri edinmesen kendi inancını nasıl anlayacaksın ve nasıl anlatacaksın? İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bizden diğer bir beklentisi de nefs tezkiyesidir. Yani kendimizi kötülüklerden arındırmak. Geçtiğimiz akşamlarda bu konuya biraz daha teferruatlı bir şekilde değinmiştik. Kendini kötülüklerden, kötü ahlaktan, kötü sıfatlardan arındırmayan insan nasıl İmam Mehdi'ye yardım etmeyi düşünebilir? Nasıl İmam Hüseyin Aleyhisselam'a yardım etmeyi düşünebilir? Bizim bu dünyadaki en önemli vazifelerimizden bir tanesi de nefsimizi kötü hasletlerden arındırmaktır. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bizden diğer bir beklentisi adaletli olmamızdır. Adaletli. Kendi aleyhimize dahi olsa, kendi ana babamızın aleyhine dahi olsa, kendi evladımızın, kendi akrabamızın aleyhine dahi olsa adaletli olmamızdır. Çünkü o adaleti sağlamak için zuhur edecek, ortaya çıkacak. Eğer sen, ben kendimizi adalete hazırlamasak, O geldiğinde onun adaletini kaldıramayız. Ve birçoklarının diyeceği gibi biz de neden geldin diyeceğiz. Rahatımızı bozdun, huzurumuzu bozdun, keyfimizi bozdun diyeceğiz. O zaman adaletli olmaya kendimizi hazırlamalıyız. Toplum eğer adaletli olursa, adaleti ararsa Allah da adaleti sağlayacak olanı elbette ki gönderecektir. Ama toplum zulmeden bir toplumsa, adalet peşinde olmayan bir toplumsa, haksızlığa göz yuman, zulme göz yuman bir toplumsa, doğal olarak Allah da adaleti sağlayacak olanı göndermez. Göndermez, gönderse zaten toplum onu dışlayacak. Neye geldin diyecek. İşte ahir zaman insanları anlatıldığı zaman buyruluyor ki onların akıl seviyesi ilerlemiş olacak. Dünya zulümle dolduğu için herkes adaleti arayacak. Her toplum adaleti isteyecek. Adını bilsin bilmesin, İmam Mehdi desin demesin ama herkes bir kurtarıcı bekleyecek. İşte o zaman Allahu Teala İmam Mehdi Aleyhisselam'ı bizlere gönderecek. Diğer bir vazifemiz dua etmektir. Çokça dua etmek. Her namazımızda, namazlardan sonra, gün içerisinde çalışırken, yol yürürken, Kur'an-ı Kerim okurken, Ehl-i Beyt aleyhisselamın meclislerinde otururken, İmam Mehdi aleyhisselamın zuhuru için çokça dua etmeliyiz. İmam aleyhisselamın kendisi buyuruyor ki, benim zuhurum için çokça dua edin. İmam bizden dua istemiyor, çok dua etmemizi istiyor. Çok dua. Öyle bir hale kendimizi getirmeliyiz ki, insanlar desinler sen İmam Mehdi aşığısın. Sen İmam Mehdi'nin gelmesini çok istiyorsun. İnsanlar İmam Mehdi Aleyhisselam'ın hasretini, özlemini sende görsünler. Öyle yaşa. Ailen, çoluk çocuğun İmam Mehdi Aleyhisselam'ın kokusunu, hasretini, özlemini, sevgisini sende görsünler, senin evinde görsünler, yaşasınlar.
Çokça dua etmemiz lazım. Son bir meseleyi de anlatayım, ondan sonra inşallah mersiyemize geçeceğiz. Adamın bir tanesi iyi bir mürşidin peşindeydi. Evliyaullah'tan sayılabilecek birisini arıyordu. Derken duydu ki Tahran'ın bir bölgesinde bir lokantacı var, kebapçı var. O kebapçı Evliyaullah'tandır diye birisi buna söyledi. Bu da hemen ondan biraz nasihat alayım diyerek o şehre geldi. Sonra sonra bu kebapçının adresini buldu. Geldi, bir de baktı ki kebapçının önünde iki sıra var. İki sıra, ayrı ayrı iki sıra var. İnsanlar sırada bekliyorlar. Bir sıra paralı sıra. Yani parası olanların sırası. Girecekler, içeride kebap yiyecekler. Diğer sıra ise parası olmayanların sırası. Cebinde parası yok ama aç, oraya kebap yemeye gelmiş. Onların da sırası var. Bu adam şaşkınlıkla bu durumu izliyor. O da sıraya geçiyor. Sırası geldiğinde oturuyor. Kebabı da önüne geliyor. Kebabını yedikten sonra lokantanın sahibine, o Evliyaullah'tan olduğunu bildiği şahısa diyor ki, açıkçası ben buraya senden nasihat almaya geldim. Ama daha sen konuşmadan senin yaşantın bana bir dünya nasihat verdi. İnsanların, fakirlerin bile sıraya geçmiş olması bir dünya ders oldu benim için. Ne olur bana birkaç nasihatta bulunur musun? O mürşid, Allah dostu diyor ki, birincisi Allah rızası için iş yap. Ne yaparsan yap, Allah rızası için olsun. Tavuğu yemek için insan büyütür ya, yetiştirir ya, ibadeti tavuk yetiştirir gibi yapma.
Tavuğa yem verirsin, tavuğa ilaç verirsin hastalandığında, tavuğa bakarsın, etlensin, butlansın, ben bunu daha iyi bir şekilde yiyeyim diye. Sen tavuğa buğday yem verirken onu sevdiğinden vermiyorsun. Onu düşündüğünden vermiyorsun. Koyunun, ineğin önüne yem verdiğin zaman koyunu düşündüğünden vermiyorsun. Onu kullanacağından dolayı yem veriyorsun. Bu mürşit diyor ki ibadetlerini tavuğa bakar gibi yapma. Allah rızası için yap. Yani falan ibadeti yapayım da camiye böyle gideyim de falan vazifeyi alayım da bir gün işime yarar hesabı yaparsan tavuk beslemeye benzer senin bu ibadetin. Hiçbir işe yaramaz. Adam, örnek olarak diyorum, marketi var, kasabı var, bakkalı var, her neyse. Cemaat benim kasabımdan, marketimden, iş yerimden alışveriş yapsın diye örnek olarak bunları diyorum. Cemaat namazlarına geliyor. Mesela öyle bir şey inşallah yok da örnek olarak diyorum. Benim dükkanımdan alışveriş yapsınlar diye her gün cemaat namazına geliyor. Bu tavuk beslemeye benzer. Bu ibadetin hiçbir faydası yok. Bu birinci nasihat. İkincisi, ne zaman ki gördün kendini çok beğendin, ucb meselesine değinmiştik. Kendini çok beğendin, o zaman havanı biraz al. Havanı biraz al. Öyle bir şey yap ki biraz havan sönsün. Zamanın birinde müçtehitlerden bir tanesi içinde böyle bir kendini beğenmişlik duygusu hissettiğinden dolayı bir süreliğine ben yokum, başka bir yere gideceğim dedi, şehri terk etti. Geldi başka bir şehirde kendisini tanımayanların içinde bir medresede hademe olarak çalışmaya başladı. Medresenin tuvaletlerini yıkadı. Öğrencilerin elbiselerini yıkadı. Öğrencilerin söküğünü dikti. Alışverişe onu gönderdiler. Alışverişlerini yaptı. Hademe olarak bir müçtehit hademe olarak çalıştı. Belli bir zaman sonra kendisine bir baktı, dedi tamam, fazla olan havayı attık. Buraya kadar.
O medresedeki talebelere adresini verdi. Dedi yolunuz Meşhed'e düşerse ben de oraya yakın bir şehirdeyim. Geçerken bana uğrarsınız. Ayrıldı oradan, yine geldi kendi şehrine. O talebeler belli bir zaman sonra Meşhed'e gitmek istediklerinde dediler ki ya bizim Hademe'nin bir ziyaretine gidelim. Acaba yaşıyor mu, ne yapıyor falan. Sonra sonra Hademe'nin oturduğu yere geliyorlar ama çok şaşırıyorlar. Çünkü kime sorsalar herkes diyor ki o falan müçtehittir. Ve onun huzuruna geldiklerinde de bir bakıyorlar ki emmame, aba, talebeler, kitap, ders. Bu da onlar için büyük bir ibret ve ders oluyor. O zaman bu mürşidin ikinci nasihatı ne oldu? Kendini biraz beğenmeye başladıysan hemen havanı al, havayı azalt. Yoksa helak olursun. Üçüncüyü de söyleyeyim, daha fazla sizi yormayayım inşallah. Üçüncü nasihat da bu. Kestirmeden Allah'a ulaş. Uzun yolları bırak. Uzun yolları bırak. Kestirmeden Allah'a git. Ey Allah dostu, kestirme nedir? Kestirme yol nedir? Buyurdu ki Allah'ın kullarına hizmet et. Allah'ın kullarına hizmet etmek kestirme yoldur. İnsanı Allah'a çabuk ulaştırır. Yerinde oturup izleyen faziletli değildir. Kullara hizmet eden kimse faziletlidir. Peygamber Efendimizin o meselesi meşhurdur. Defalarca duymuşsunuzdur. Bir yerden gelirken yemek pişireceklerdi. Herkes bir görev üstlendi. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki ben de odun toplayayım. Ya Resulallah, sen koskoca peygamber, sen otur. Biz her şeyi hallederiz. Peygamber Efendimiz kabul etmedi. Bir toplum içerisinde kendisine ayrıcalık tanıyan insan melundur buyurdu. Kendisine ayrıcalık tanımadı. Sahabelerin göreviydi peygambere eziyet etmemek, ona hizmet etmek. Ama peygamberimiz de bize bunu öğretiyor. Siz de kendinize ayrıcalık tanımayın. Kestirme yol Allah'ın kullarına hizmettir. Allah-u Teala hepimizin akıbetini hayır etsin inşallah. Allah bizleri İmam Mehdi Aleyhisselam'a Onun zuhuruna, onun yardımına, nusretine en iyi şekilde hazırlanan kullardan karar kılsın inşallah. Bir salavat buyurun.